Evet dostlar, herkese selamünaleyküm. Hayırlı işler, hayırlı haftalar. Şimdi bir aracımız daha geldi. Skoda Rapid. Sağ arka lastiği patlak. Lastiği inşaat çivisi girmiş. Onu şimdi size göstereceğim. Lastikten biz söktük baktık. İnşaat çivisi olduğunu bilmiyorduk en başta. Çivinin boyutu şu, şu uzunlukta. Söküp baktığımız zaman çivinin uç kısmı A biraz lastiğin havasını ilk sürdüğü için lastiğin şu yana kısmına denk geliyor. Biz de onu gördüğümüz için lastiği biraz taktık janta. Şimdi fazla hava bastım. Şöyle işaretledim. Su sıktım. Şu an bir kaçak görünmüyor. Çivinin girmiş olduğu yere mantarama yapacağız. Şimdi söküp size göstereceğim. Lastiği şimdi söktüm. Şöyle görmüş olduğunuz gibi inşaat çivisi. Lastiğin havası inik olduğu için çivi tam buraya denk geliyor. Ve şöyle lastiğin tam topuk kısmına zarar veriyor. Biz de biraz şüphelendik çünkü daha önce başımıza böyle bir şey geldiği için. Sadece zedelemiş, delmemiş. Delseydi lastikten direkt çöktü. Şimdi bu çiviyi söküp bunun yerine mantarama yapacağız. Evet dostlar, şimdi Skoda aracımızın lastik hava basınçlarını size göstermek istiyorum. Aracımızın lastik hava iki yüz beş elli beş on altı. Araç boşken önü iki nokta sıfır bar, yani otuz P S I. Arkayı iki nokta bir bar, yani otuz bir P S I. Araç yüklüyken de önü iki nokta üç bar, otuz üç P S I. Arkayı da iki nokta dört bar, yani otuz beş P S I hava veriyor. Bilginiz olsun. Evet.
Ayakkabım bile patladı.
Evet dostlar, şimdi mantarlamayı yapıyoruz. Geçen gün bir tane kardeşimizin yorumu çok dikkatimi çekti. İlkten dedi yaman dedi, ucun dedi, ilaçlarsan daha kolay girer. Şu an onu yapıyorum. Deneyeceğiz. Evet dostlar, Skoda aracımızı yaptık. Abimiz şimdi yolcu ediyoruz. Evet dostlar, şimdi bir aracımız daha geldi. Renault Express. Su arkasına vida girmiş. Şöyle size göstereyim nasıl hava kaçırdığını. Şöyle size göstereyim. Fitil atacağız. Arkadaşlar göndereceğiz. Evet dostlar, şimdi bir aracımız daha geldi. Fiat Doblo. dört lastik balans yapacağız. Müşterimizin yüz yirmiden sonra direksiyon titreme şikayeti var. İşlemlere başlıyoruz.
Evet dostlar, dublajımız bitmiştir. Enes Ustam şimdi lastik havalarını ayarlıyor. Iğdırlı kardeşimize kazasız belasız mutlu sürüşler dileriz. Evet dostlar, şimdi bir Opel aracımız geldi. Arkadaşlar başka yerden sıfır lastik almışlar. Lastik havalarını düşük ayarlamışlar. Normalde olması gereken ön otuz altı, arka kırk iki veriyor. dördünü otuz üç yapmışlar. Lastik basınç sönmüyormuş. Şimdi bize geldiler. Orijinal ne veriyorsa ona göre ayarladık biz. Şimdi onları yolcu ettik, gidiyorlar. Bir aracımız daha geldi, Fiat Fiorino. Sağ arka lastiği hava kaçırıyormuş. Onun için söküp bakıyoruz. Evet dostlar, şimdi Fiorino aracımızın lastiğini söktük. Şöyle girmiş, görmüş olduğunuz gibi lastiğe giren parça. Şimdi sökeceğiz, bakacağız, yamasını yapacağız lastiği. Evet dostlar, şimdi Fiorino aracımızın sol ön lastiğini söktük. Lastikten şimdi vida çıktı. Lastiğin durumu çok iyi olmadığı için filtre açacağız şimdi bu lastiğe. Evet dostlar, şimdi bir aracımız daha geldi. Fiat Ducato. Sağ arka lastiğindeki balon bu şekilde, maşallah nur topu gibi. Görüyor musun abi lastik balonu? Bunu şimdi değiştireceğiz. Evet dostlar, şimdi lastiğin havasını salıyorum. Normal şartlarda bu tarz balon yapan lastikler garantiye girer. Ama bu aracın lastiği iki bin yirmi üç tarihli olmasına rağmen garantiye girmez. Şöyle bir şey var. Arkadaşlar bu arabaya üç tonun altında yük atmıyorlar. Bu lastiğin yük kapasitesi maksimum iki ton. bir yedi yüz elli. O yüzden bu lastik garantiye girmiyor. Direkt çöp. Tarih daha iki bin yirmi üç tarihli. Evet dostlar, şimdi bir aracımız daha geldi. Chevrolet Captiva. Hakan abimizin aracı. Yazlık kışlık lastikleri değişecek. İşlemlere başlıyoruz.
Evet dostlar, şimdi aracımız daha geldi. Peugeot üç yüz bir sağ ön lastiğine bir de girmiş. Onu şöyle filtre attık. Lastik basınç ışığı yanıyor arabanın. Onu nasıl sileceğimi size göstermek istiyorum. Hakan abi görüşürüz. Evet şimdi dostlar, aracımızın içerisindeyiz. Menü kısmına basıyoruz. Şu kısımdan girilmiş konfigürasyon ayarlarına geliyoruz. Araç parametrelerini tamamla diyoruz. Okeyliyoruz. Lastiklerin şişirilmesi kısmına geliyoruz. Yine okeyliyoruz. dört lastiğin basıncını ayarladığınızda kontrol ediniz. Yeniden başlatma yapılsın mı? Evet diyoruz. Bu şekilde ışığımızı siliyoruz. Evet dostlar, şimdi bir aracımız daha geldi. Ford. Sol ön lastiğine vida girmişti. Filtre attık. Abimiz şantiyede çalışıyor. Araba şöyle, o yüzden hep çimento, beton. Filtre attık abimizin lastiğine. Şimdi yolcu ediyoruz.